Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Ata. Bu videomuzda başlıktan da göreceğiniz üzere dört bin aboneye şu andan itibaren ulaşmış bulunmaktayız. Destek olan herkese, izleyenler olsun, paylaşanlar olsun, beğenenler olsun, en azından destek amaçlı abone olanlar olsun, herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, dört bin abone özel videomu e, bugün yapmak istedim. Direkt e, dört bin abone ulaşır ulaşmaz yapmak istedim. Zaten bugün video atamamıştım, pek müsait olamamıştım, kusura bakmayın. O yüzden ben de bu video kanala yüklendiği gibi paylaşacağım. E, madem dört bin abone özel bir video yapıyoruz, ufak tefek müjdelerden neler olacağından da ufaktan bahsetmek istiyorum. E, üç yüzüncü videomuzu özel videoda e, başka içerikler de olacağına, yeni oyun serilerinin geleceğinden de bahsetmiştim. Henüz yeni bir oyun serisi gelmedi. Bunun için gerçekten çok özür diliyorum. E, kusura bakmayın arkadaşlar, bir türlü müsait olamadım ve mevcut serilere çok odaklandığımdan dolayı bir türlü yeni serilere geçememiştim. Bugün günlerden cuma, en geç gelecek haftadan itibaren yeni oyun serileri yavaştan gelmeye başlayacak, kesinlikle sözüm olsun. Yani en geç pazartesiden itibaren yeni oyun serilerini çekmeye başlayacağım. Daha önceden e, uğraştığım ama bir türlü devam edemediğim başka ufak tefek özel şeyler de var. Özel e, gizemli videolarım da var. Yapmak istediğim gizemli videolar da var daha doğrusu. Onlara da ufak tefek geçmeye başlayacağım. Yakın zamanda onları da yayınlayacağım. E, oyun serileri dışında ufak tefek özel videolar da gelmeye devam edecek. Ufak tefek işte tavsiyedir, işte şu nasıl yapılır vesaire başka videolarda kesinlikle olacak. Ve zaman geçtikçe içeriklerimi daha fazla kesinlikle geliştirmek istiyorum. Yakın zamanda da inşallah bu imkana da bu zamanda erişebileceğim diye düşünüyorum. Evet, daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Diyeceklerim bu kadar. Kısacası şöyle özetleyeyim tekrardan. Yeni oyun serileri gelecek. Ufak tefek başka özel videolar ve yapmak istediğim sürpriz videolar var. Onlar da yakın zamanda gelecek. En geç gelecek haftadan itibaren ufak tefek başka videolar da gelmeye başlayacak. Haberiniz olsun. Daha fazla uzatmadan videoyu artık burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmı ve sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz de like atmayı, destek amaçlı en azından kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Tekrardan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.